Hepinize merhaba. Dünyama hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce teşekkür etmek istiyorum. iki yüz abone olduk ve bu dünyamın bir parçası olduğunuz için de hepinize çok teşekkür ederim. Daha önce elli abonede ve yüz abonede bir figür alışverişi videosu yapmıştım. Daha doğrusu figür açılışı diyelim. Şimdi ise o video yüz abone olduğumuzda söylemiştim ki iki yüz abone olduğumuzda bir figür daha alacağım ve bir figür daha aldım. Bu figür ise Marvel'ın bu sene değil de geçen sene çıkardığı Loki dizisinin Loki'si tabii ki de. Loki'yi sevdiğim bir karakter. Ben daha çok arkadaşlar söylemek gerekirse kötü karakterleri daha çok seviyorum. Çünkü bir kötü ne kadar kötüyse düşmanı da o kadar güçlü oluyor. Düşmanınız kadar güçlüsünüz kısacası. Şimdi daha fazla uzatmadan Loki figürünün açılışını yapalım. Önden de böyle görünüyor. Tabii ki göstereyim. Bu figürleri tabii ki de arkadaşlar nereden aldığımı sormak istiyorsanız dediğimiz figürden alıyorum. Türkiye'de gerçekten hem daha uygun diğer sitelere göre fiyatları hem de sağlam, herhangi bir sorun olmadan orijinal figürleri bul yani bulabiliyorsunuz. Tabii ki de açamamak. Kaçıncı, üçüncü figürüm olacak ve hala açmanızı hemen figürleri raflarda sergiliyorum. Daha sonra ileride belki bir koleksiyon videosu yapar ve size koleksiyonumu paylaştırırım. Çünkü daha önce de aldığım birkaç figür oldu ve henüz açılışını yapmadım. Onları da sizinle paylaşmaktan gerçekten çok mutlu olurum. Tabi isterseniz. Her şey istekle, arz talep ilişkisine bağlı ve çıkardık. Arkasında bunun farklı tabii ki de Shang-Chi ve Wenwu şey gibi Time Variance Authority videosunun sembolü var. Diziyi izleyenler bilir, izlemeyenler için bilmiyorum. Arkasında bu diğer figürlere nazaran bir taban çıktı. Tabii ki de bu taban onun tabanı değil. Bunun daha önceki action figürlerde olduğu gibi söylemek isterim. Bunda ise tabii ki de Falcon'un Winter and the Falcon dizisindeki Falcon'un Captain America olduktan sonraki suite'inin şeyini yapıyoruz. Tamamlıyoruz. Tabii diğer parçayı alırsanız ben hepsini tamamlamayacağım. Sevdiğim karakterleri alıp sevmediklerimi de bırakacağım. Bu onun için. Alt tabanı. Aynen. Şimdi gelelim Loki'ye. Bu da tabii ki de bunun parçası. Daha doğrusu hemen takayım sizinle göstereyim. Tabii beceri. Heh, oldu. Bu böyle oldu.
Buradan çıktı. Aynı şekilde tahmin ediyorum ki bu da bunun bir parçası. Ama nereye girdiğini bilmiyorum. Çünkü bu da bir Falcon'un zırhı gibi. Bu da Falcon'un bir parçası. Buna ekstra çıkan şeyler. Action figürün yanında. Burada ise sadece ana açılışımızın figürü Loki var. Tabii Loki'nin diğer şeylerinden de olsa çok sevinirdim ama ben daha yeni yeni figür işine başladım ve eski figürleri bulmak zor. Ondan dizideki halinin figürü bir varyant olduğu için kafası tabii ki de üç yüz altmış derece bütün action figürleri, daha doğrusu benim sahip olduğum action figürlerde bulunduğu gibi dönüyor. Aynı şekilde eli, kolları tam dönüyor. Böyle bize selam veriyor ve takıyor tatlı Loki'miz. Bunu ayakları diğer figürlere nazaran daha fazla bükebiliyoruz, yapabiliyoruz. Ve önü tabii ki de bizim Loki'miz neydi dizide de görüldüğü gibi bir varyant. Ondan varyant ceketini de giyiyor. Bu ceketler olsun böyle açılıyor. Bütün detaylar gerçekten çok güzel. Çıkıyor mu aslında? İsterseniz çıkarabiliriz gibi ama çıkarmak istemiyorum. Daha fazla yıpranmasın sevgili Loki'miz. Böyle Loki figürünü de size gösteriyor. Tabii bu action figürler gerçek oyuncularla eş boyutları olsun, yüz hatları olsun değiş, eşit olan da bir küçültüldüğünden gerçekten çok güzel. Loki'nin şu ifadesine bakın arkadaşlar. Kendinden çok büyümüş. Bu da böyle. Götürelim. Bunları bir türlü durdurtamadım. Laflarda çok güzel duruyor, beceriyorum videoda ama şimdi videoyu bu açıdan çekerken biraz durmaları zor oluyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bitirmeden önce tekrardan iki yüz abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ederim. Dünyamın bir parçası olup kendi dünyanızın bir parçası da yaptığınız için. Bir sonraki figür alışverişini dört yüz abone olduğumuzda yapacağım. Kendinize iyi bakın. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneseniz de dünyamız, sevdiklerinize dünyamızın bir parçasına ortak edin isterseniz. Yorumlarda figürleriniz var mı? Figür alışverişleri videosu gelsin mi? Ya da hangi tür video istiyorsanız yazabilirsiniz. Okumaktan zevk alıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.